Pegasus Roleplay'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere interior sahibinin açabildiği, interior içerisinde bulunan müzik aç sisteminden bahsedeceğim. Müzik aç sistemi ne işe yarıyor ve nasıl çalışıyor, bunu göstereceğim size. Öncelikle bir müzik aç yazıyorsunuz. Bu şekilde. Evet, yazamıyorsunuz. Neden yazamıyorsunuz? Müzik çal olmasın. Yok, müzik ayar. O da değil. Start res. O zannetmiyorum ama. Allah Allah. Ha doğru ya, interior içinde değiliz, Allah kahretmesin. Interior dışarısındaysanız müzik aç sistemini kullanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Interior gördüğünüz gibi bana ait. Şimdi interior'a giriş yapalım ve komutumuzu kullanalım bakalım. Müzik çalacak mı? Müzik aç, boşluk, ses ayarı. Burayı 10, 20, 30, 100 tarzında yazıyorsunuz. Müzik aç, boşluk 5 yapalım. Evet, panelimiz geldi. Buraya nasıl MP3 uzantılı adres yükleyebilirim? Bunu size göstereyim şimdi. Bu şekilde ekrana YouTube kanalını açıyorsunuz öncelikle. YouTube kanalından herhangi bir müzik açıyorsunuz ve müzik adresinin başına SS koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu sağ tık video olarak kaydet diyorsunuz. Burada masa üstüne kaydedin. Ardından Google'a MP3 to MP3 yazarsanız en üstte online ses dönüştürücüsü var. Ona girin ve yüklemiş olduğunuz, bilgisayarınıza yüklemiş olduğunuz MP4 uzantılı klibi buraya sürüklüyorsunuz ve MP3 dönüştürmek istediğinizi ayarlıyorsunuz. Dönüştüre tıkladığınızda burada indir butonu var. İndir butonuna sağ tık, bağlantı adresini kopyala. Şimdi oyunumuza dönelim arkadaşlar. Bir şeyler yaz kısmını seçiyoruz ve CTRL V kombinasyonlarıyla yapıştırıyoruz adresimizi. Ondan sonra onayla diyoruz ve müzik bu şekilde çalıyor. Burada olay şu. Fortnite 3. Lan ne oluyor? Oba. Burada olay şu.
<laughs> Bir interior dışına çıkayım. Sadece interior sahibi bu komutu kullanabilir. Interior sahibi ben olduğumdan dolayı müzik aç komutunu kullanabildim. Fakat arkadaş şu anda Özcan sunucuda zannedersem o kullanamıyor bu interior içerisinde komutu, bilginiz olsun. Sadece sahibi kullanabiliyor ve dış reellik açısından ise ses, içeride açmış olduğunuz ses dışarıya da geliyor. Uzaklaşınca ses kayboluyor. Bunu reellik açısından bu şekilde ayarladık. Hani dükkanların önlerinde dükkanın içinde müzik çaldığı belli olsun diye. Bu şekilde müzik videomuz, müzik sistemimiz. Hepinizi Pegasus Roleplay'e bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Açıklamada Discord adresimiz ve sunucu IP adresimiz bulunmaktadır.